Arkadaşlar pardon. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars kaydı. Bir dakika, çık yapacağım. Brawl Stars kaydı. Arkadaşlar biraz hastayım, sesi böyle gelebiliyor. Şaka arkadaşlar. Tabii ki hasta değilim. Ama yani birazcık evet olabilir. Birazcık böyle boğazımız hafif hafif acıyabilir. Sıkıntı yok. Devam edebiliriz. He arkadaşlar, ben bu arada Erel TR Kenji'de kaçıncı oldum? Göstereyim. Oğlum ana ne var ya sikerim ha. He arkadaşlar. Neden? Lan oha, bu kadar yapılır mı amına kodumun çocukları? Oh. Kanka sen ciddisin. Hepsi max mı yani bunlar? İnanmam ki. İnanmam. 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 Max'in üstünde Max yazıyor zaten. Onun ben de Kenji olmadığı için öyle. Arkadaşlar ben bir çılgınlık yaptım. Tabii ki ben yapmadım bunu. Bunu üstleneyim. Ben yapmadım. Bu benim yan hesabım. Bu arada 20 bin kupa hayırlı uğurlu olsun dersiniz galiba. Neyse, konumuz o değil. Konumuz Kenji 908 kupa arkadaşlar. İlk 908 kupa hayırlı uğurlu olsun diyorum. <laughs> Bu arada cidden ilk kupam 908 kupa. Ya kanka bu gitsin orospu çocuğu ya. Çok kötü isim bu.
Bu neymiş bu? Oha. Bu ne amına koyayım? Adamlar hemen gidip saldırır amına koyayım oğlum. Ne? Ya, neyse. Hiper şarjlar geldi arkadaşlar. Mö'nün de hiper şarjı geldi. Diyerek diyorum arkadaşlar.
Sorry, noob.
Sorry noob. Şişi.
I bring you the gift of darkness.
Happy
I'm more than an oven timer.
I found the rubber fire.
Yeah!
Yeah. Ama ben size göstermemiştim değil mi? Pardon arkadaşlar. Bu arada yazın yorumlara. Size ölü kutudan ne çıktı? Efe Uygar sakın yazmayın. Ben sizinkileri biliyorum. Eren'i de biliyorum ama Eren benim YouTube kanalımı bilmiyor. O yüzden yazmaz. Neyse. Arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi ben ölü kutudan kurt adam Leon ve başsız bir de yeni karakter Eve. Ay yeni karakter diyorum. Ama bana yeni karakter. Bir de Lola çıktı bana. Bir tane Leon'la bir savaş topu atalım arkadaşlar. Bak Leon'cum dişlerini açmış, yemeğe hazırlandı.
Ha evet arkadaşlar. Ses ayarları bozulmuş da o yüzden. Özür dilerim. Lan! Şerefsiz Squeak. Aha. Oh can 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 can. Oh rahatladım. Hayır hayır hayır. Korktuğum başıma geldi. Bunlar bot bu arada arkadaşlar. Bot dediğim de böyle olmaz ki amına. GG. Şununla gümüş bir yapalım ya. Değil mi arkadaşlar? Gümüş bir olsun. Ah. Ne yapıyorum amına koyayım? Ortaya direkt sıkıyorum ya.
Solitaire, I be high, this is Ya oğlum. Akıllı şey yaptı da. Şey yaptı. Şey yaptı. Kanka aynen şey yaptı. Orospu çocuk. Attı gibi.
Who wants some TNT? Time to brawl.
Kimsin lan sen? Aynen ben de yedim kanka. Ben de yedim. Ben de kullanırım çıkartayım.
No way!
Oha hiper basmış. Aha! Aha! Hadi! Gol! Yusuf at. Ay Yiğit atmış bak. Ay diğer hesabımla karıştırdım. Of of! Ne yapıyorsun Mehmet? Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Orospu çocuğu.
We can do this.
Orospu çocukları. Ay midem bulandı lan. Aa. Karnım aç. Video çekince hemen <laughs> yemek yiyeceğim. Karnım acıktı. Oo benim yemek saatim geçmiş bile amına koyayım. Neyse 12.30'da yemek yiyeceğim. Yok oğlum abartmayın. Hayır hayır. Öğlen yemeğini 12.30'da yiyorum. Oh tamam. Hadi Frank. Ay ben senin Frank var ya.
Sneaky time. Don't make me get Nita.
Ya orası ya! Vallahi ulti basmasaydı vallahi öldürdü. Vallahi öldürdü.
Get Nita.
Alın lan! Bacanızın oğlu mu burası? Ne alakası? Çok! Oh! Kolos'un ultisi var ya.
We can do this.
Ben varım, ben varım, ben varım.
Don't make me get
Var ya, inanılmaz. Aha. Koş koş lan koş. Koruyun beni.
Invisibility. Let's go.
Ana, videoyu yayınlayamayacağım ya. Yok yayınlarım. Ama tam zamanında.
Get a sharp fuse! Don't touch my carrot!
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şaka yaptım. Son 20 saniye sonra kapatacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kapanmıyor, kapanmıyor.